Oo, 1, 2, 3.
Herkese merhabalar. Ben Burak Ayaz.
Ben Burak Ayaz, ben Burak Ayaz, Burak Ayaz, ben Burak Ayaz, ben Burak Ayaz, ben Burak Ayaz, Burak Ayaz, ben.
Ben Burak Ayaz.
Bugün evdeyiz. Yeni ürünlerimiz var. Bagaj çantamız var. Yeni lastik geldi. Bu eski lastiğimdi. İki tane vardı. Bir tanesi zaten burada. Bu kaydırmaktan dolayı yarıldığı için içi gözüküyor şu an şuradan. O yüzden yeni bir tane aldım. Bir tanesi sağlamdı. O yüzden yeni bir tane aldım. Ondan sonra kelebek gidonumuz var. Tura çıkacağız inşallah. Tur zamanı geldi. Bir tane bagaj çantamız var. Şöyle göstereyim. Bu heybe çantalardan bir tane bagaj çantamız var. Bunu takacağız. Lastiğimiz vardı. Bir tane ön ışık geldi. Ön ışık takacağız. Bunların hepsi internetten geldi. Bu lastik zaten vardı. Şey geldi. Şöyle bir kutuda telefon tutacağı geldi. Bunu açtım baktım tabi. Şöyle size de tekrardan açıp göstereyim. Şunu atalım. Yalnız bu sıkıntılı gelmiş. Bunu bir şeyler ayarlamaya çalışacağız. Bu normalde biliyorsanız eğer şuraya böyle takmalı bisiklet için özel takma şeyi oluyor ama benimki o şekilde gelmemiş. Farklı gelmiş. Ben yanlış almışım. Bunu da bir şekilde düzelteceğiz. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bunları takacağız işte şimdi. Başka şey kaldı. Bir de arka ışık gelecek ama o hala kargoda. Onu da bekliyor. Zaten onu da direkt takarız. O işte kolay. Hani ilk baş şimdi şeyle, ha bir de bagaj takacağız. Tabii tura çıkmak için bagaj da lazım. Bagaj da takıyoruz. İlk baş gidonla başlayalım. Ondan sonra diğerlerine geçeriz. Haydi başlayalım o zaman. Tur yaklaştı dediğim gibi. Antrenman yapacağım inşallah. Antrenmandan sonra da tura çıkacağız.
I don't wanna see you while you fall apart. Even though you told me to get back your heart, I still spin inside your orbit. Yeah. You say that I should probably start to walk away. I'm hoping that you stop and make me have to stay, 'cause I'm floating in your orbit. Yeah, I'm stuck in your space. Just my luck, push me away, you understand. There's nothing left to say. Pull me back, take my hand, call my name, you understand. I wanna stay, 'cause I don't wanna walk away.
Arkadaşlar size tam yanlış bilgi vermek istemiyorum. Tam doğrusunu bilmiyorum ama sanırım bu gidonlar iki ölçülü. Bir 25,4'lükler var. Bir de daha kalın olanlar var. 30 küsür mü öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. İki çeşit gidon var yani, haberiniz olsun. Ona göre küçük ya da büyüğünü alabilirsiniz. Benimki 25,4 yanlış hatırlamıyorsam. Küçük olanı yani aldım. Bu şurası şimdi buranın genişliği bazı bisikletlerde daha farklı, daha kalın. Benimki küçük olanı, sanırım iki çeşit varmış dediğim gibi. Benimki küçük olanı.
Ona bakarak artık alıyorsunuz. Bu gidonun güzelliği şu. Hem buradan tutabilirsiniz normal bisikletteki gibi. Hem şuradan tutabilirsiniz. Aynı şekilde şuradan. Böyle hani biraz daha konfora yönelik rahat bir sürüş sağlamaya yönelik çalışma denebilir. Hem de görüntüsü de gayet güzel. Artık bunun açısını nasıl ayarlarım? Şöyle iyi herhalde ya. Şöyle. Şu sanki iyi gibi aynen. Şimdi sıkalım. Sonra elcikleri takacağız. Sonra da frenleri, vitesleri takacağız. Bakalım yorumlarda elcik zor girdi falan filan diyorlar ama deneyeceğiz olmazsa. Evet. Elcik takmak zor. Yalnız bunu takmak bayağı zor ya. Olmadı şey dökeceğiz. Şuraya sabun sıkıp öyle yapacağız ya da krem. Şu delikler ne içinmiş acaba ya? Merak ettim. Neyse. Ha bir de şunu söylemedim. Forma. Forma da geldi. Bu şeyin Decathlon'da satılan Triban modeli. Bu iki, yanlış bilmiyorsam bunun bir tane daha böyle mavi var. Bu şey olan Triban modeli olan, yani yol bisikleti için olan. Bir de herhalde dağ bisikleti için olan var. Bundan bir de bu var. Sabun getirdim. Sabunla yapacağım. Yorumlarda sabunla yapıyor. Allah döküldü ya. Sabunla yapıyorum diyen vardı. Krem döküyorum diyen vardı. Bakalım olacak mı? Şöyle sürüyorum iyice ama.
I don't wanna walk away. Yeah, I'm stuck in your space. It's my luck, push me away. You understand? There's nothing left to say. Pull me back, take my hand, call my name. You understand? I wanna stay. 'Cause I don't wanna walk away. I wanna see you while you fall apart. Even though you tell me to get back your heart, I'm still spinning inside your orbit. You say that I should probably start to walk away. I'm hoping that you stop and make me have to stay, 'cause I'm floating in your orbit. Pull me back, take my hand, call my name. You understand, I wanna stay. 'Cause I don't wanna walk away. Yeah, I'm stuck in your space. Just my luck, push me away. You understand? There's nothing left to say. Pull me back, take my hand. I don't wanna leave. You understand? I wanna stay. 'Cause I don't wanna walk away. 'Cause I don't wanna walk away. Pull me back, take my hand, call my name. You understand? I wanna stay. 'Cause I don't wanna walk away.
Işığımızı takacaktık. Işığımızı da takalım şimdi. Işığımız da şöyle bir şey. Gayet güzel. 300 lümen diye geçiyor. İnternetten. Şöyle 3 modlu. Birincisi. İkincisi birazcık daha kısarak veriyor. Bir de böyle flash modlu veriyor. Onu da şuraya takalım. Zaten muhtemelen sünger buraya kadar gelmeyecek. Bu da burada takılı dursun. Ha, bir de şeyi göstereyim. Bakın burada şöyle bir şey de var. Hani çantanıza falan da takabilirsiniz yani böyle geçirip. Güzel bir ışığa benziyor. Çantamızı bir deneyelim. Şöyle olacak çanta.
'Cause I don't wanna walk away.
Çantamız 3 kısımdan oluşuyor. Şurası var. Üst kısım, üstten açılan kısım. Aynı zamanda şu iplere de bir şeyler sıkıştırabilirsiniz istediğiniz gibi. Şurada bir gözü var, klasik. Bir tane şu ön tarafında küçük bir gözü var. Aynı şekilde tam tersi de orada. Bir de buradan şu üst tarafına konabilecek bir yer daha var. Yani bu üst kısmın iç tarafı, alt tarafı. Yani birbirine bağlantılı değil, alt tarafta kalan ekstra bir göz. Oraya da bir şey koymak isterseniz koyulabilir. Evet arkadaşlar, bisiklet hazır bu haliyle. Elcikleri de şu şekilde taktım. İlk baş sabunla denemiştim. Sabunla olmadı. Sonra zeytinyağıyla mı, sıvı yağıyla mı denedik. Onun oldu. Çekerken koptu buradan. Dedik acaba sonrasında kessek şey olur mu? Daha kolay girer mi falan, kestik. Girmedi. <laughs> Öyle kestiğimizle kaldık ama sonradan zeytinyağıyla denedik. Zeytinyağı da sıvı yağ annemle birlikte denedik. Gayet kolay. Direkt böyle direkt giriyor hani.
Frenlerim falan da hepsi burada. Bu şekilde bisiklet hazır. Dediğim gibi bir telefon tutacağını ayarlayacağız. Muhtemelen onu da ya şuraya ya da şuraya falan ayarlarım. Bir de arka ışık gelecek. Bu kadar. İnşallah yakın zamanda antrenmanlara başlıyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
I'm stuck in your space, just my luck. Put me away, you understand. There's nothing.